Şimdi bu 12-8'de. Şimdi sabahleyin gidiyor, uyuyor, evde hanım yok. Gece kalkıyor, hanım yeni gelmiş oluyor.
İşe gidiyor.
Bunu servis düdüt, hadi gidiyor işe diyor. Bir ay boyunca böyle. Geldi bana dedi ya Orhan dedi, ne yapacağız bu işi dedi ya. Yengeni göremiyorum dedi yani. Bekar hayatı yaşıyorum dedi. Ya abi dedim, ben usta başına konuşayım, seni gündüze alalım dedim. Gündüze aldık. Bu sefer de her akşam mesai.
Ee,
Altta paydos ya, 11'e kadar mesai. Mesai bu sefer bu gidince hanım öbür tarafa döndü gündüzde, o da yorgun yatıyor.
bir şey yok.
Ne olacak bu iş olan böyle dedi. Abi ya fabrikaya bırakacağım ya yengeme bırakacağım dedi. <laughs> İkisinden birini bırakman lazım. Çünkü bu ikisi sana fazla geliyor dedi yani.
Hem şoför var hem çarkeli olmuyor.
<laughs> Öyle.
<laughs>
O işi dedim bırakacağım dedim yani.
Ha, doğru söylüyorsun.
Bıraktım fabrikayı. <laughs> Benim
<laughs>
neyi? <laughs> Gel bu tarafa gel.
Vay.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir amele daha geldi. Gördüğünüz gibi. Güneş gözlüğü var. Yakın, uzak, uzak doğu sporları var. <laughs> Aradın mı? Aradın mı? Aradın mı? Aradın mı?
Ha, anladık be ya.
<laughs> Trakyalı Almanya'da Türk kahvesinde oturuyormuş, çay istemiş. Bana bir çay ver be ya. Olur abi demiş. Kara yapma be ya. <laughs> Devri oldu dememiş de.
Kan yapmadık tabii.
Kara yapma be ya.
Sen de
<laughs>